Profesyonel masöz fırsatları. İnsanlar günlük hayatlarında sürekli stres altında olmakta ve kronik bir yorgunluk yaşamaktadır. Yumuşak dokuların normalleşmesini ve kasların gevşemesini sağlayan masöz özel teknikler kullanmaktadır. Belirli yöntemler uygulanarak yapılan işlem, sağlıklı sonuçlar alınmasını sağlamaktadır. Sertifikalı uzmanlarımız, kurumsal bir hizmet anlayışı ile hizmet vermektedir. Masöz hizmeti alanlar, kendilerini rahatlamış ve gevşemiş hissetmektedir. Sağlıklı bir bedene sahip olmanın en iyi yolu, sağlıklı bir ruha sahip olmaktır. Sağlıklı bir ruha sahip olmak için masaj hizmetlerinden faydalanmak gerekmektedir. Vücudun her noktasında bulunan özelliği bilen masöz, doğru dokunuşlar ile etkili sonuçların alınmasını sağlamaktadır. Eğitimli ve sertifikalı uzmanlarımız, farklı masaj uygulamaları ile en iyi hizmeti sunmaktadır. Stressiz bir hayat için profesyonel masöz fırsatları değerlendirilmelidir.